Merhaba arkadaşlar. Bugün size A-Line Solid sürme sistemle alakalı kesit üzerinde bazı bilgiler vereceğim. Buyurun şöyle bakalım isterseniz. A-Line sürme sistemi gördüğünüz üzere 177 milimlik bir genişliğe sahip kasa. Dolayısıyla kasamız yine aynı şekilde 82 milimlik bir genişliğe sahip kanadımız. Kasa ve kanadımız çok ciddi kalın ve odacık sayısı fazla olduğu için izolasyonumuz gayet yüksek. Bu en önemlisi. Akabinde sistem geniş olduğu için çift cam ve üçlü cam uygulamaları yapabilirsiniz. Ve en önemli özelliklerden bir tanesi de 3 conta olması. 1, 2, 3 tane conta var. Bu 3 contadan kaynaklı çok ciddi manada bir izolasyonumuz oluşacak. Dolayısıyla bu sistem şu anda cephede uygulama yapmak isteyen tüm son kullanıcıların ve proje uygulayıcılarının bence çok ciddi bir çözümü olacak. Eğer cephede sürme sistemi uygulamak istiyorsanız kesinlikle bu sistemi teknik özelliklerini araştırıp bazı videolarını izleyip daha sonra da bizle kontak kurarak sistem hakkında bilgi almanızı tavsiye ediyorum. Renk konusunda da beyaz, andrazit, altın meşe ve duruma göre, projenin büyüklüğüne göre farklı renkleri de projenizde uygulayabileceğiniz renkleri de seçme şansına sahipsiniz. Dolayısıyla size tavsiyem A-Line ve Interpem markasıyla solid sürme ürünlerini projelerinizde uygulayabilir. Çok ciddi pozitif sonuçlar alabilirsiniz. Özellikle de cephelerde kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.